Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Tekrar sizinle beraberiz. Bebeğimizin bütün parçaları bitti, tamamladık. Ee, bir tek kıyafetleri dışında tabii kıyafetlerini de yapacağız. Bugün de boyun dikişini göstermek istiyorum. Kıyafetlerine başlamadan önce şöyle boynuna şöyle bir tel, bakır, bakır tel yerleştirdim arkadaşlar. Yalnız bu e, tellerin şöyle üstü plastikle kaplı olanları da var. Bunlardan tercih ederseniz daha iyi olur. Ama ben de e, şimdilik bunu kullandım. üç kat yaptım arkadaşlar. Şöyle ki ölçüsü şöyle şuraya kadar geldi tel. on yedi santim. on yedi santim ayarladım telimi, tabi üç kat. Şurada iki kat var. Ee, bir kat daha yaptım. Böyle güzelce üç kat oldu. Tabi e, bunu güzelce böyle bantladım ben. Çünkü dışında plastik olmadığı için bantlamam gerekiyordu. Ee, ileride bebek yıkanınca hani sorun olmasın diye. Ve yalnız teli içine koymadan önce şöyle boyundan bu makasla, eğer uzun makasınız yoksa şöyle uzun bir şişle iyice böyle yer açtım. Hani elyaflardan dolayı yer açtım, telimi öyle yerleştirdim. Sonra da bakın gördüğünüz gibi boynun etrafını da boşluk kalmayacak şekilde yine elyafla doldurdum. Baş bölgesinde de aynı şekilde şöyle bakın boşluk açtım ki daha rahat olsun. Şimdi başın düzgün yerleştiğinden emin olduktan sonra ipimizi uzun kesmiştik arkadaşlar. Arka taraftaydı. Başımızın düzgün olduğundan emin olalım. Ve dikişimize şöyle bakın. Bu ilk sık iğne sırasından, yani tam uçtan değil de şuradan dikelim. Dikkatlice bir sık iğne hemen boyundan alalım. Bir sık iğne de baştan alacağız. Şimdi bakın bir sık iğne de buradan alıyorum. Tekrar şuradaki yanındaki sık iğneden iğnemi batırıyorum.
Ve bir tane de kafadan sık iğneden iğnemi geçiriyorum. Şimdi masa üstünde tabii dikmeye çalıştığım için hani elimizde tuttuğumuz zaman daha rahat yapacağız ama biraz tabii ki bu da sabır işi, sabretmek gerekiyor. Yavaş yavaş acele etmeden düzgün bir şekilde dikelim. Şöyle yine devam ediyorum. Bir kafadan bir boyundan olmak üzere, bilemiyorum, görünüyor, evet. Devam ediyorum dikmeye. Eğer gerekirse iki turda geçebiliriz. Daha sağlam olması açısından. Şöyle. Bu arada saçları da bitmiş halini görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Evet, sıra boyundan bir ilmek aldım. Ön tarafa geldik. Döne döne böyle aynı şekilde bir boyundan bir kafadan ilmeklerimi alarak e, dikişime devam edeceğim. Gerekirse iki turda yapabilirsiniz. Dikip geliyorum, kıyafetlerini yapalım. Bitirmeden e, bunu da hatırlatmak istedim. Şöyle tamamen dikmeden böyle hafif bir açıklıktan, bilemiyorum, benim kafa tarafımda biraz boşluk vardı. Sizinkinde de varsa şöyle bu boşluktan bir makas yardımıyla pamuklarımızı, elyaflarımızı, çok özür diliyorum, elyaflarımızı dolduralım. Bakın şöyle ipler de olabilir. Bazen artan ipleri de şöyle içine katıyorum ben. Sorun değil yani. Gördüğünüz gibi böyle doldurdum. Siz de şöyle bir açıklık kalınca böyle hem boyundan hem de kafadan boşlukları doldurun. Boyun dikişimizi tamamladık arkadaşlar. Ben iki turda geçtim. Ne olur ne olmaz. Şimdi ipi de nasıl koparacağımızı göstereyim. Şimdi arkadan bir yerden çıktım. Biraz daha böyle ileriye gidiyorum. Şöyle bir sıkıştırma yapıp farklı bir sık iğneden çıkıyorum.
Tekrar bir sıkıştırma yapıyorum. Şöyle saçların arasında bir boşlukta çıkabilirsiniz. Evet. Tamam. İpimizi de şurada da elyaf kalmış. Kesiyoruz. Tamamladık arkadaşlar. Boyun dikişimiz tamam. Şimdi bebeğimizin kıyafetlerine başlayabiliriz. Önce bluzunu yapalım. Bluzumuz şu şekilde olacak. Böyle arkadan düğmeli, böyle minik düğmeler e, dikeceğiz. İlikleri olacak. Şimdi beyaz, beyaz ipimizi alıyoruz. Tığımız iki numara tekrar ve başlayalım. Şimdi kırk iki zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, kırk bir, kırk iki. Zincirleri çok sıkı çekmeyelim. Ama yine de ölçelim arkadaşlar. Bebeğimize kırk iki zincir çektim ben. Benim bebeğime kırk iki, bakın ucu ucuna geldi. Ucu ucuna geldi. Hatta bir tane daha o zaman yapalım. Benim, benim kırk üç zincir tamam oldu arkadaşlar. Bir tane de geri döneceğim. Siz de lütfen ölçerek yapın. Çünkü e, ip kalınlığından dolayı ya da elimizin e, sıkı veya gevşek olmasından dolayı farklı oluyor. Evet, bir şimdi zincirimizi çektik. Bir ilk zincire değil ikinci zincire batarak kırk iki tane sık iğne işliyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, kırk bir ve kırk iki tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum ve dibindeki sık iğneme batarak tekrar sıra sonuna kadar kırk iki tane ilmeğimi işliyorum. Tek tek batıyorum. Şimdi arkadaşlar işlem şu: kırk iki tane sık iğnemi git gel yapacağım. Yaklaşık e, bu ikinci sıram.
on altı sıra daha gidip geleceğiz. Düz bir şekilde ölçerek. Ben, e, bluzumu şöyle şu boyda olmasını istiyorum. Bakın şuradan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, evet on altı sıra daha işleyelim. Toplamda on sekiz sıra düz işlemiş oldum. kırk iki sık iğnemi. Şöyle boyu da istediğiniz boy yapabilirsiniz. Hani göbeği dışarıda olsun istiyorsanız daha kısa tutun. Ama ben bunda, e, bluzun eteğin içinde kalmasını istiyorum. Evet, şimdi bir zincir çekip geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane sık iğnemi tek tek işledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane sık iğne atlayıp beşinciye, hatta altıncıya beş tane sık iğne at, e, atlayıp altıncıya sık iğnemi yaptım. Kol yerlerini ayarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk batışımı da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra buraya batıracağız. iki, dört. Evet. Şimdi on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane atladım. beş tane atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane atladım. Altıncıda iki, geriye kalan üç, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi bir tane sık iğnem arttı arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapacağım. Geri dönelim. Kaç tane sık iğne yapmıştık? Hafıza kaybı yaşıyorum adeta.
Hemen baştan. Şimdi yedi tane sık iğne işledik. on bir tane zincir e, at, çektim. beş tane sık iğne atladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekiz tane sık iğne yapalım önde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş tane atlayıp altıncıya batıralım ve geri kalan yedi ilmi sık iğnemi iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Kol ayrımlarını yapmış olduk. Şimdi geriye dönelim. Düz bir şekilde ilmeklerimizi işleyelim. Düz bir şekilde işleyelim. Zincirlerin de üstüne tek tek batıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on ve on bir tane sık iğne yapıyorum. Önde on sekiz ilmeğim vardı arkadaşlar. Onları da tek tek yapıp bu zincirin üstünden de sıra sonuna kadar devam edelim. Düz bir şekilde. Sıra sonuma geldim. Gördüğünüz gibi kol yerleri belli oldu. Şimdi fırfır yerlerini yapıyoruz. Bir, iki tane zincir çekip şöyle tutun arkadaşlar. Yani böyle tutuyoruz ya. Biraz böyle tutun. Şu loblarından, tek kanatlarından alarak çiftli trabzan yapın. İki tane her bir loba iki tane yapalım. Her birine iki, ama şöyle iki tane de bir ya da üç tane de bir, üç dolduralım ki böyle güzel şey olsun, dökümlü dökümlü olsun fırfırımız. Dediğim gibi iki tane de bir, üç tane de bir. Şöyle bakın.
Tutuşuma dikkat edin. Bluzun arka yönü bana doğru, ön yüzü dışa doğru. Bana bakan lobundan değil, arka lobtan işliyorum. Ve her loba çift çift batıyorum. Her iki tane de, üç tane de bir, e, üç ilmekte bir de üç tane batıyorum. Böyle devam edeceğim arkadaşlar. Bu sırayı böyle bitireceğim. Ta ki fırfırlarım oluşsun. Bitirip gelelim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip üç zincirli, evet, bu fırfırın üzerine çıktık. Şimdi birer tane üstlerine işliyorum. Düz bir şekilde bu sırada da hiçbir arttırma yapmadan çiftli trabzan, her bir trabzanımın üstüne bir kat daha yapalım. Sonun sıramızın sonuna kadar bu şekilde işliyoruz. Evet, sıra sonuna kadar devam edelim. İkinci sıramı da fırfırın üstündeki ikinci sıramı bitirdim. Şimdi şöyle bir, iki, üç. üç tane zincir çekip dibine C C yapalım. Tekrar üç tane zincir çekip dibine C C yapalım. Şimdi ilik yapacağız arkadaşlar. İliklerimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, sekiz yapacağım ben. Çok küçük düğme dikecekseniz altı yeter ama sanki sekiz benim için iyi. Şöyle şuraya batıyorum. Çok büyük oldu. altı zincir çekelim arkadaşlar. altı zincir yeterli.
Şimdi sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, altı tane sık iğne işledim. beş, altı tane zincir çektim. Bir sık iğne atlayarak batırıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne, altı tane zincir, bir sık iğne atlayarak batırıyorum ve bitiriyoruz arkadaşlar. Bir zincir çektim. Şöyle arkasına denk geldi ama ipimi koparmak istemedim. İstiyorsanız hani ipinizi koparıp buradan yapabilirsiniz sık iğneyi. Ee, ben ipimi koparmak istemedim. Çok da fark edeceğini düşünmüyorum. Şöyle. Evet, bluzumuz bitti arkadaşlar. Bu ipimizi de saklayalım. Şöyle. Sonrasında ben onu düzeltirim. Şimdi şöyle çekerken ben onu düzelteceğim. Sonra düğmelerini dikeceğim arkadaşlar. Şöyle fırfır yerini de şöyle bir elinizle düzeltin. Şöyle. Şimdi bir bakalım bebeğimizin üstünde. Tamam. Şöyle dediğim gibi gerekirse bir hafif ütü de basacağız. Elinizde oluyorsa bakın şöyle durması gerekiyor. Ee, şimdi yeni işlediğimiz için böyle bir hafif ütü basacağım ben. İsterseniz sizler de öyle yapın. Arkasına da üç düğme dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle düğmelerimiz. Bunları da hafif ütüleyeceğiz. Ve bluzumuzu tamamladık. Eteği ve şapkasını yapmak üzere devam edeceğiz.